Dostlar, herkese selamlar. Fenerbahçe haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sarı lacivertler dokuz puanlık farkı altıya indirmeyi başardı. Üstelik Jorge Jesus ve öğrencilerinin bir maçı da eksik durumda. Fenerbahçe Beşiktaş derbisiyle lige dönecek. Galatasaray ise Adana Demir'le oynayacak. Kanarya bu haftada farkı yine düşürmeyi umuyor. Sonraki hafta rakip Karagümrük, Aslansa bay geçiyor e, denilmiş. Şöyle az zamanda çok iş kim için atılan bir başlık bu? Arda Güler için. yirmi bir karşılaşmada maç başına ortalama otuz dakika süre almasına rağmen N X G N Elit dokuz arasına girdi. Listedeki oyuncular arasında en az dakika alan isimlerden biri olan on sekiz yaşındaki Yıldız sadece yeteneğiyle değil, saha içi liderliğiyle de dikkatleri üzerine çekiyor. Arda, e, Dinamo Kiev ağlarını sarsarak Fenerbahçe tarihinin Avrupa Kupalarında e, gol sevincini yaşayan en genç oyuncusu oldu, hatırlayacaksınız. E, biz her zaman onunla ilgili konuşurken kendinden yaşça büyük takım arkadaşlarına liderlik etme konusunda e, hiç sıkıntı yaşamadığını belirttik ve bunun karşılığı da işte bir sıralamayla oluyor. E, oyuncuların bu sezonki karnesine baktığımız zaman Arda Güler'in de ismini görüyoruz değerli izleyenler. Bu da gerçekten bizim adımıza gurur verici. Bir diğer iç sayfa Akşam Spor'dan kalırsa heykeli dikilir ifadesi yer almış. Güney Amerika basını Ekvadorlu yıldız için devam etmesi halinde Alex'e benzer bir senaryoyla karşılaşacağı belirtiliyor. Sözleşmesi sezon sonu bitecek olan Valencia'nın Fenerbahçe'de kalıp kalmayacağı henüz netlik kazanmadı. Ancak tecrübeli golcünün kariyerine Fenerbahçe'de devam etmesi halinde heykelinin dikilebileceği vurgulanıyor. Ee, Alex de Souza'dan sonra başka bir Ekvadorlu yıldız Valencia'nın da performansını zaten biliyoruz. Sarı lacivertli yönetimin de e, Valencia ile ilgili tasarrufunu zaman zaman aktarıyoruz. Oyuncunun ne istediği çok çok önemli. otuz üç yaşında bir isim ki iki bin yirmi üçteki performansı e, yaşın öneminin olmadığını gösterdi. Geçen hafta yine Alanyaspor'u üç bir yendikleri maçta da Fenerbahçe'de iki gol atarak e, Türkiye Ligi'ndeki gol sayısını yirmi beşe yükseltmeyi başardı. E, Enner Valencia ve Jorge Jesus liderliğindeki Fenerbahçe'de şampiyonluğun en güçlü isimlerinden bir tanesi, e, takımın favorilerinden bir tanesi. E, onunla ilgili de genel olarak e, istatistiksel durumlar paylaşılmış.
T R T Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Zenit maçına Bora Aydınlık damgası. Cesaretli ve süratli.
Fenerbahçe milli maçlar nedeniyle lige verilen arada Rusya'nın Zenit takımıyla hazırlık karşılaşması yaptı. iki iki berabere biten maçta Sarı lacivertli takımın gollerini Mert Hakan Yandaş ve genç futbolcu Bora Aydınlık attı. Sarı lacivertli takımda teknik direktör Jorge Jesus genç futbolculara da forma şansı verdi. Bora Aydınlık performansıyla maça damga vuran futbolcu oldu. otuz metreden attığı şık golün yanı sıra risk alan cesaretli hamleleri, süratli stili ve topa hakimiyetiyle beğeni topladı. Rus ekibi canlı olarak Bora Aydınlık'ı izledikten sonra bütün sene boyunca Bora Aydınlık için scout ekibi oluşturdu. Rus medyası Bora için daha on yedi yaşında olan futbolcuyu savunamadık. Uzaktan kimsenin beklemediği bir vuruş yaptı. Zenit kesinlikle bu oyuncunun peşini bırakmamalı açıklamaları yapıldı. Bora, Fenerbahçe altyapısının son olarak yetiştirdiği en önemli isimlerden biri olarak gösteriliyor. Ayrıca Bora Aydınlık, Amerika Birleşik Devletleri'nin en ünlü şehirlerinden biri olan Miami'de dünyaya geldi. iki bin on beş yılında Fenerbahçe altyapısına katıldı. iki bin yirmi yılında ise Fenerbahçe U on altı takımına seçildi. Bora Aydınlık, Amerika Birleşik Devletleri doğumlu olduğu için A B D Futbol Federasyonu tarafından da yakından takip ediliyor. Genç oyuncu her ne kadar Türkiye U on dokuz milli takımında forma giymiş olsa da A B D Futbol Federasyonu genç yıldıza kendi milli takımlarının formasını giydirmek istiyor. İşte Jorge Jesus'un dörtlü transfer listesi. Jorge Jesus'un gelecek sezon Fenerbahçe'den yüksek bir transfer bütçesi talep ettiği yazılırken dört isimden oluşan ön listesini de yönetime verdiğini duyurdu. İşte Portekiz medyasından aktarılan bilgilere göre o futbolcular: Rafa, Benfica'da forma giyen yirmi dokuz yaşındaki futbolcu forvet arkası oynuyor. Bu sezon otuz altı resmi maçta on iki gol attı, dokuz asist yaptı. Portekiz'de Rafa'nın sözleşmesi iki bin yirmi dörtte bitiyor. Arrascaeta, Flamengo'nun on numarası olan Arrascaeta, Uruguay milli takımında oynuyor. yirmi sekiz yaşındaki futbolcu bu sezon on dört maçta iki gol attı, iki de asist yaptı. Sözleşmesi iki bin yirmi altıda bitiyor. Everton, Flamengo forması giyiyor. Asıl mevkisi sol kanat ancak sağ kanatta da oynayabiliyor. yirmi yedi yaşında, bir yetmiş dört boyunda. Bu sezon on altı maçta bir gol attı, iki asist yaptı. Sözleşme bitiş tarihi iki bin yirmi altı. Julian Weigl, mevkisi ön libero. Mönchengladbach'ta kiralık oynuyor. Bonservisi Benfica'da. yirmi yedi yaşında, bir seksen altı boyunda. Stoper olarak görev yapabiliyor. Benfica ile mukavelesi iki bin yirmi dörtte bitiyor.
Stefan Kuntz'tan Arda Güler planı. A milli takımda antrenmanların yıldızı Arda Güler oldu. on sekiz yaşındaki futbolcu maçlarda attığı goller ve yaptığı asistlerle abilerinin alkışlarını alıyor. Genç oyuncunun Ermenistan ve Hırvatistan karşılaşmalarında Kuntz'tan forma beklediği kaydedildi. Alman hocanın ise orta saha hattının maçın gidişatına göre Arda ile güçlendirmeyi ve bu ismi koz olarak düşündüğü belirtildi. Emre Mor'a sürpriz talip, Beşiktaş maçında izleyecekler. Fenerbahçe'nin hücum hattında ikinci planda kalan Emre Mor'a Avrupa'dan ilgi var. Son dönemde Jorge Jesus'un sonradan oyuna dahil ettiği yetenekli kanat bireysel performansı ile dikkatleri üzerine çekti. Kariyerindeki inişli çıkışlı dönemleriyle oldukça dikkat çeken ve Fenerbahçe'ye gelmesiyle birlikte adeta bir hamle oyuncusuna dönüşen Emre Mor için kritik dönemler başlıyor. Akşam gazetesinin haberine göre Avrupa ekipleri Beşiktaş maçında Emre'yi takip edecekler. Alanyaspor deplasmanında oyuna sonradan dahil olan Emre Mor mükemmel bir gole imza atmış ve üç puanı takımı adına perçinlemişti. Yetenekli kanat Sevilla ve Rennes gibi zorlu müsabakalarda da anlık kesitler sunmuş ve Avrupa arenasında boy göstermişti. İlk olarak oyuncuyu kiralamayı düşünen İtalyan ekibi Bologna, sözleşmeye satın alma opsiyonu da ekleterek Emre'nin performansına göre nihai kararını verecek. Ayrıca oyuncuyu Bologna dışında başka kulüplerinde takip ettiği öğrenildi. Emre Mor bu sezon Fenerbahçe formasıyla otuz bir maça çıktı. yirmi beş yaşındaki futbolcu dört gol ve üç asistlik bir performans sergiledi. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.